Sayın Cumhurbaşkanı ve arkadaşları 2 yıl önce NAS diyerek, Çin modeli diyerek yeni bir ekonomik modele geçildiğini ilan ettiler. O model 4 ayda çökünce kur korumalı mevduat diye bir ucube icat ettiler. Her fırsattan NAS var diyerek sizlerin dini hassasiyetlerine seslenen bu iktidar 700 milyar Türk liradan fazla kamu kaynağını toplumun en zenginlerine aktardılar. O günden bu yana dolar 4 kat arttı. Konut ve kira fiyatları ise tam 6 katına çıktı. Enflasyon 3 katına çıktı ve gelir dağılımı daha da bozuldu. Bakın, biz olsaydık KDV ve ÖTV'yi bir kenara koyardık. Önce bunların gelirlerini vergilendireceksiniz diye bunların yüzüne haykırmayalım mı? Buradan oluşacak kaynağın sadece ve sadece üretime, tarıma ayrılması gerektiğini kafalarına vura vura söylemeyelim. Rantiye semirdikçe semirirken 2023'ün ikinci çeyreğinde sanayimizin %2,6 küçülmesinin sebeplerini sorgulamayalım mı? Oligarkların çıkarları devam edecek, yanlışların bedeli bunlardan sorulamayacak, elde edilen servetlerin kaynakları sorgulanmayacak ama milletin kan kusup kızılcık şerbeti içmesi beklenecek, öyle mi? Bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa.